Ünye Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Tavlı'nın Ünye'mizin yine bir yerel gazetesinde kamyon garajının acil ihtiyaç olduğunu ve bu konuda çalışma yürüttüklerini, yer aradıklarını ihtiva eden bir haber okudum. Ve bu konuda Ünye'nin bir ihtiyacı olduğunu belirtiyor. Ben Sayın Belediye Başkanımıza ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza yardımcı olmak, onlara çözüm üretmek, katkı sağlamak adına bu konularda kendilerine bilgi vermeyi bir vatandaşlık görevi olarak addettim. Ünye ilçemizin kamyon ve tır garajı ihtiyacı yeni değildir. Özellikle 2010 yılından sonra bizim o bölgeden toptancı halini kaldırma çalışmalarımızdan sonra şehir içine kamyon ve tırların girmesini önleyecek bir hal çalışması da aynı zamanda yapmıştık. Ancak görüyoruz ki Ünye'mizin çeşitli mahalleler arasına kamyon ve tırlar çekilmek suretiyle yolları daraltan taşıt ve yaya trafiğine imkan vermeyecek bir yapı oluşmaktaydı. Biz bunları kökten çözmek adına, günü kurtarmak değil, altını çizerek ifade ediyorum, net ve kökten çözmek adına kamyon garajının hemen bitişiğine ben 10 dönüm yer almıştım ve yeri kamulaştırarak Ünye Belediyesi mülküne katmıştım. Sayın Hüseyin Tavlı Belediye Başkanımıza katkı sağlamak adına söylüyorum. Yer aramaya gerek yok. Benim aldığım yerin üzerine kamyon ve tırları düzgün bir şekilde park ettireceksiniz. Mesele çözülmüş olacak. 2. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Ünye Belediye Başkanımıza katkı olması adına bizim Ünye'mizde yaklaşık 10 yıl önce de bu ihtiyaç vardı. Bugün de hala bu ihtiyaç devam ediyor. Nedir bu ihtiyaç? Minibüs garajı. Onun da yerini aramaya gerek yok. Değerli başkanlarım. Onun da yerini ben belediye başkanlığım döneminde kamulaştırdım ve belediyenin mülkü içine kattım. Onun yerini de söylüyorum. Adliyenin hemen karşısında Irmak Tabakhane Deresi'nin bitişinde 10 dönüm yerde minibüs garajı için yer kamulaştırmıştım. Bilginiz olsun. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Ünye Belediye Başkanımıza katkı sağlar diye bunları ifade etmek zorundayım. Yer aramasınlar, yer kendilerinde var. Trafik Ünye'mizin önemli meselelerinden bir tanesidir.
Onu da çözme konusunda belediye başkanlarımız uğraş verdiklerini yine basından okuyorum. O konuda da kendilerine yardımcı olayım. Ben Niksar, Akkuş Niksar Caddesi'nin alternatifi olarak Tabakhane Deresi'nin her iki tarafını yol yapılması maksadıyla yerlerini kamulaştırdım. Üzerine asfaltlatmıştım. Ancak doğu tarafı böyle bitirdik, batı tarafını da Bayramca Köprüsü'ne kadar kamulaştırmıştım. Benden sonra Büyükşehir üzerine asfaltladı, kendilerine teşekkür ediyorum. Çözüm nedir? Çözüm benden kalan yaklaşık Bayramca Mahallesi ile İmam Hatip Okulu'nun arka tarafına kadar olan kısmı kamulaştıracaklar. Bu Akkuş Niksar Caddesi'nin bu trafik çilesine son verecekler. Bu kadar basit, zor bir şey değil. Diğer bir konu, Ünye'de düzensiz otopark ve araç kargaşası mevcuttur. Onun da çözümü basit. Zabıta daire başkanlıklarına, zabıta müdürlüklerine talimat verecekler. Bu kadar basit. Belediyecilik konusunda eksiklik hissettikleri zaman, işin içinden çıkamadıkları zaman, çözüm arayıp da bulamadıkları zaman ben yardımcı olmaya hazırım. Ünye'miz ve ordumuz adına bu konularda kendilerine daha önce ifade ettim. Eksik kalırsanız, işin içinden çıkamazsanız ben yardımcı olmaya hazırım. Çok basit değerli başkanlarım. Uğraşmaya gerek yok. Aramaya gerek yok. Mevcut yerimiz var. Araçları oraya park ettireceksiniz, meseleyi çözeceksiniz. Bu kadar basit. Değerli başkanlarımıza ben kamuoyu adına yardımcı olmak. 10 yıl belediyecilik yaptım. Belediyeciliğimizde hamdolsun. Vatandaşımızla iç içe beraber yaptık. Buradan hareketle kendilerine yardımı bir borç biliyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah iyi şeyler yaparlar, iyi şeyler olur. Alkışlarız. Tekrar ifade etmek gerekirse kendilerine yardımcı olmaya hazırım. Sıkıştıkları zaman, belediyecilik konusunda işin içinden çıkamadıkları zaman ben buradayım. Bizi dinleyen çok değerli halkımıza, vatandaşlarımıza sağlıklı günler, saygılar, sevgiler sunuyor.